Hatay'da medya temsilcileriyle bir araya gelen Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, mazlum coğrafyalara uzanacak Suriye'deki, Gazze'deki kardeşlerimizin yanında olacağız dedi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, 27 Aralık Cumartesi günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleştirilecek 455 bin. Afet Konutu'nun teslim töreni öncesi Hatay'da medya temsilcileriyle bir araya geldi.
Aslında sadece bu gece 7'si büyükşehir olmak üzere 11 ilimizde bir nevi hayat durdu. 108 bin kilometrekarelik bir alandan bahsediyoruz. Gerçekten devasa bir alan ve burada yaşayan 14 milyon kardeşimizin hayatı da o gece maalesef değişti. Yani bu büyüklükte yaşadığımız depremde tabii maalesef 53.537 canımızı toprağa verdik. Milyonlarca insanımız, kardeşimiz evini, iş yerini, hatıralarını kaybetti. Şehre yardım getirmesi gereken, şehre hizmet etmesi gereken arkadaşlarımız, işte valimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız da bir taraftan kendi acısını yaşadılar, bir taraftan da işte milletimize destek olmak için gece gündüz tabiri caizse çalışmaları yürüttüler ve bölgeyi yeniden Anadolu'nun cazibe merkezi yapabilmek için bu ekip gece gündüz 174 ayrı alanda 3481 şantiyede çalıştılar. Bize o zaman ne bu aceleniz var diyenler oldu. Niye bu kadar hızlı hareket ediyorsunuz diyenler oldu. Ama biz AFS'de kardeşlerimizin evini, iş yerini, okulunu, parkını, bahçesini bir an önce, bir saat önce verebilmek için de bu mücadeleyi yaptık ve saatte 23 günde 550 konut üreten bir hıza ulaştık. Tabii bu konutlara sadece tekil yapı sayısı olarak bakmayın. Biz bu konutları sosyal donatılarıyla, parklarıyla, kültürel alanlarıyla birlikte tasarladık. Her şehrimizde meydanlarını inşa ettik. Bugün Hatay merkezde belediye binamızın, oradaki meclis binamızın olduğu yerde meydanların inşasını gerçekleştirdik. Malatya Valiliği işte oradaki Kuyumcular Çarşısı'nın yine meydanını, bir yaşam alanını Malatya'ya kazandırdık. Adıyaman'da yine Adıyaman'da Ulu Camii etrafında çok kapsamlı bir meydan ve kentsel dönüşüm çalışmasıyla Atatürk Caddesi'ni ve oradaki meydanları ihya ettik. Son sözü de aslında depremzede kardeşlerimiz için dedi ki o büyük yürekli annemiz, devletimiz bana ailemden bile daha yakın. İşte şu ifadenin içerdiği manaya bakar mısınız? Bunu anlatmamın nedeni şu: bizim devletimiz bir şefkat devletidir. Bizim milletimiz vatanını yeri geldiğinde ailesinden bile daha fazla seven yiğit bir millettir. Deprem zamanı orada birlikte ağladığımız, konteynerlarında ziyaret ettiğimiz ailelerle şimdi yeni evlerinde oturuyoruz ya, dünyanın en büyük mutluluğu, en büyük şerefi, en büyük gururu Rabbim bize, hepimize bunu nasip etti. Çok üzüldük, çok acılar yaşadık ama hep birlikte üstesinden geldik ve biz devletçe, milletçe bu büyük felaketin üstesinden geldik. Hamd ediyoruz. İşte bu Türkiye'nin başarısı, devletimizin başarısı, Sayın Cumhurbaşkanımızın, Cumhur İttifakımızın 11 ile burada vatandaşlarımıza göstermiş olduğu sevginin, vefanın karşılığı. Şükrediyoruz ki böyle büyük bir devletimiz var, böyle güçlü bir devletimiz var ve an ve an burada depremzede kardeşlerimizi takip eden bir liderimiz var. Ben izninizle yeni şehirlerimizi ve vizyon projelerimizi de kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk olarak asrın felaketinin sembol şehri Hatay. Hatay dün afetzede kardeşlerimizin evimizin yerini işte şuradaki yeşil mezarlık, bakın. Oradan hatırlayabiliyoruz diyen Hataylı kardeşlerimizin emek mahallesi. Depremden sonraki hali, şimdiki hali ve burada bizim saklayacağımız, gizleyeceğimiz hiçbir şey yok. Çok net söylüyorum. Göğsümüzü gere gere tüm Hatay'a, tüm Türkiye'ye göstereceğimiz bir eser ortaya çıktı. Ve 155 bin yeni yuvasıyla Hatay'ımız parklarıyla, bahçeleriyle yeniden ayağa kalktı. İşte bir taraftan gurur duyuyoruz, bir taraftan da milletimizin bu mutluluğuna hep birlikte ortak oluyoruz. Yine sadece depremin değil aslında acının da merkez üssü Kahramanmaraş'ımız. Merkez Pazarcık'ta, Elbistan'da biliyorsunuz depremler yaşadık ve burası Azerbaycan mahallesiydi, bu haldeydi.
Yani yıkıldı. Altyapı, hatıralar, can bitirdik ve vatandaşlarımıza teslim ettik. Gittiğinizde işte burada Ebrar sitesiyle başlayıp Azerbaycan Mahallesi, Trabzon Caddesi şimdi bizi karşılıyor. Ve burada bir taraftan da Kapalı Çarşısı'nı, Demirciler Çarşısı'nı, Kasaplar Çarşısı'nı da aslında uygun bir şekilde ihya ediyoruz. Yine oradaki meydanları, tarihi alanları Kahramanmaraş'ımıza yakışacak şekilde ayağa kaldırıyoruz. Bizim devletimiz var oldukça bu acılar da geçecek, devletimiz başımızda olsun yeter diyen Malatyalı hemşerilerim. Burası da Malatya'nın kalbi. Bakırcılar Çarşısı, valiliğimizin meydanının olduğu, Söğütlü Camimizin, yeni camimizin burada aslında tüm Malatyalıların bildiği alan. Şimdi işte bu yeni haliyle, meydanlarıyla, valilik binasıyla, camisiyle Malatyalı kardeşlerimize daha güvenle, huzurla oradaki Ulu Cami restorasyonuna kadar tüm Adıyaman'ı baştan aşağı inşa ettik. Burası bomboştu. Depremin 7. 8. günü burada tespitleri yaptık. Dedik ki burada tüm şehre hakim yeni bir uydu kent kuralım ve dağları deldiğimiz, kırıcılarla günlerce, aylarca çalıştığımız Adıyaman İndere projemizde sadece bu alanda 16.000 konutu, okulu, camisi, parkı bitirildi ve vatandaşlarımıza teslim edildi. Gaziantep'imiz de artık hüznün değil, mutluluğun resmi olmuştur. Tabii yine Osmaniye'miz, burası da depremden etkilenen illerimizden. Osmaniye'de de hem merkezde hem belirlediğimiz rezerv alanlarda konutlarımızı bitirdik. Sizlerin huzurunda bizden umudunu hiç kesmeyen AFS'de kardeşlerimize yine çok teşekkür ediyorum. İnanıyorum ki asrın inşası devletimizin gösterdiği büyük kararlılığın kanıtı olacak ve alnımızın akıyla verdiğimiz bu çetin imtihan siz gazetecilerimizin de tanıklığıyla artık tarihe bir kayıt olarak düşecek. Değerli arkadaşlar,